Edirne'nin 1. Murat Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda yaya geçidinden karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına motosikletin çarpması sonucu kaza meydana geldi. Çarpmanın etkisiyle motosiklet 91 metre, motosiklet sürücüsü YG 45 metre, 70 yaşındaki yaya NG ise 18 metre sürüklendi. İhbarda bulunulması üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza anında kalbi durduğu tespit edilen yaya NG, sağlık ekipleri tarafından yapılan kalp masajı sonucu hayata döndürüldü. Ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan NG, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ağır yaralanan motosiklet sürücüsü YG ise olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı yayalara yol veren bir aracın kamerasına an beyan yansıdı.
Ay, ikisi de gitti.
Verdiğime pişman etti ya.
Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.